Güneş, yemyeşil çam ağaçlarının arasından süzülerek ormanı aydınlatıyordu. Kuşlar cıvıldıyor, hafif bir rüzgar çam ağaçlarının dallarını sallıyordu. Bu güzel ormanda yumuşacık beyaz tüylere sahip bir tavşan yaşardı. Adı Pofu'ydu. Pofu, günlerini oyun oynayarak, arkadaşlarıyla yarış yaparak ve en sevdiği şey olan çam kozalağı toplamaya çalışarak geçirirdi. Ormandaki en büyük ve en güçlü çam ağacının altında topladığı kozalakları saklamaktan büyük keyif alırdı. Ama içlerinden bir tanesi onun için çok özeldi. Kocaman, parlak ve mis gibi kokan bu kozalağı bir gün lazım olur diye saklamaya karar verdi. Pofu, büyük çam ağacının dibine bir çukur kazdı ve kozalağını içine koydu. Üzerini dikkatlice kapattıktan sonra "Here bunu saklıyorum, kimse almasın" diye neşeyle zıpladı. Ama ertesi gün sabah erkenden kozalaklarını kontrol etmeye gittiğinde en sevdiği kozalağın yerinde olmadığını fark etti. "Bu nasıl olur?" diye mırıldandı Pofu. "Ben buraya saklamıştım." Hemen arkadaşlarına danışmaya karar verdi. İlk olarak ağacın dallarında zıplayan sincap Zıp Zıp'a seslendi. "Zıp Zıp, dün buraya en sevdiğim kozalağı saklamıştım ama şimdi yok. Gördün mü?" Zıp Zıp patilerini birbirine vurarak düşündü. "Hayır, görmedim Pofu ama dün gece rüzgar çok güçlüydü, belki uçup gitmiştir." Pofu hızla çam ağacının yanından ayrıldı ve ormanın içlerine doğru zıpladı. Bu kez gökyüzünde süzülen kırlangıç Mina'yı gördü. "Mina" diye bağırdı. "Sen yukarıdan her şeyi görürsün. En sevdiğim kozalağı saklamıştım ama bulamıyorum. Görmüş olabilir misin?" Mina birkaç tur döndü ve cevap verdi. "Dün gece bir tilki buradan geçti. Belki o almıştır." Pofu hemen tilkinin yaşadığı mağaraya doğru hoplaya zıplaya gitti. Tilki uyumak üzereydi ama Pofu'nun heyecanlı sesiyle gözlerini açtı. "Tilki, sen çok zekisin. Söylesene, benim kozalağımı sen mi aldın?" Tilki, "Hayır Pofu" dedi. "Ama senin gibi küçük bir tavşanın bu kadar büyük bir çam ağacının gölgesinde oyun oynadığını görmek çok güzel." Pofu üzüldü. "Peki ama kozalağım nerede?" Tam o anda büyük çam ağacının dalları hafifçe hışırdadı ve bir fısıltı duyuldu. "Sevgili Pofu," dedi çam ağacı yumuşak bir sesle. "Senin sakladığın kozalak toprağın altına karıştı ve büyümeye başladı. O artık kaybolmadı, aksine burada yeni bir hayat başlatıyor. Bir gün buraya yeni bir çam ağacı olacak." Pofu gözlerini kocaman açtı. "Gerçekten mi?" diye sordu heyecanla. Çam ağacı kibarca dallarını salladı. "Evet, zamanla bu küçük kozalak bir fidan olacak. Sonra genç bir ağaç ve sonunda benim gibi büyük, güçlü bir çam ağacına dönüşecek."
Pofu'nun içi mutlulukla doldu. En sevdiği kozalak kaybolmamıştı, aksine ormana yeni bir hayat getirmişti. O günden sonra Pofu her gün büyüyen küçük çam fidanını ziyaret etti, ona neşeyle hikayeler anlattı ve onu korudu. Yıllar geçti, Pofu büyüdü ama onun diktiği küçük fidan da büyüyerek kocaman bir çam ağacına dönüştü. Ve artık ormanda herkesin dinlenmek için gölgesine sığındığı yeni bir ağaç vardı. Böylece ormanda yeni bir hayat filizlendi.